Bugün aldığımız havalıya getirmeye gideceğim. Hava gayet çok güzel, güneşli bir hava var. Ama gece bayağı soğukmuş. Kırağa düşmüş böyle. Hadi gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, pulluğumuzu saldık. Yola çıkalım.
Görücüye çıkmaz güzel fendiyem, fendiyem, fendiyem.
Evet dostlar, Karaman'a geldik. Şimdi bayimizin önündeyiz. Bizim havalımız orada. Ön taraftaki. Şimdi bunu alıp gideceğiz inşallah. Evet dostlar. Makinemiz gördüğünüz gibi Özdöken altılı balta tip. İnşallah bunun da bir incelemesini çekeriz. Burada da burası aynı zamanda Landini servisi. Dilerseniz burada da bir inceleme videosu çekebiliriz. Bizimki balta tip. Bir de burada diskli tipi var. Gayet güzel güzel makine yapmış adamlar. Şöyle göstereyim. Sensör var bütün bacaklarında. Olası durumda tohum atmazsa haber verecek. Evet dostlar, mazotumuzu da aldık. Şimdi yola çıkabiliriz. Işıl ışıl. Evet dostlar, makinemizi getirdik, artık teslim ettik. Görmüş olduğunuz gibi oraya saldım. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olmaya, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Destek verdiğiniz için ayrıca çok teşekkür ederim. Gerçekten beklediğimden fazla bir ilgi oluştu. Hepinizi seviyorum arkadaşlar.